Bugün büyük bir oyuncak kutusundaki arabaları tanıtacağız size. Bakalım içinden neler çıkacak. Hadi açın bakalım neler çıkacak. Aa, Buğra, Nida neler var onun içinde?
Bir Mercedes.
Mercedes. Bakalım bir nasıl bir Mercedes'miş o. Onun kapıları açılıyor galiba. Bir açar mısın kapılarını?
Aynasından açma.
Nida. Aynasından açmayacakmışız. Dur bakalım şuradan açayım. Bakın Mercedes'in böyle kapıları açılıyor.
Anne bak.
Beyaz bir Mercedes. Ay Nida da bir at buldu. Bakalım. Ha, kaputu da açılıyormuş. Aa, kapılarını da açtık. Bakın şöyle biz size gösterelim Mercedes'imizi. Kapıları, kaputu açılıyor. Arkasını da gösterelim. Çok güzel bir araba. Hadi bakalım hızlı hızlı boşaltın. Başka neler çıkacak? Oo, kırmızı bir araba.
Bir şey
Aa, bu ne? Bu bir savaş arabası. Oo, çok güzelmiş.
Savaş arabası değil.
Ne?
Asker.
Ha, asker arabası. Pardon, ben yanlış söyledim.
Aa, bu pilli mi?
Evet, burada da var. O neymiş? O da evet pilli bir savaş arabası.
Pilli.
Onu da koyalım. O da asker arabası, pardon. Bakalım başka neler varmış. Uçak. Ay bakın bir kutu dolusu araba. İçinden neler çıkacak.
Aa, Francesco.
Wow, koy bakalım onu da. O neymiş? Onu da.
Francesco.
Evet, o da çok güzelmiş. Renkli renkli. Hadi dizin bütün arabaları. Hızlı hızlı çıkarın. Hepsini gösterelim.
Hayır.
Aa, bu bir trafik kukası. Bu da çıkmış oradan. Bu, bakın.
Aa. Aa, benim de var.
Evet, senin de var mavi bir araba, sarı bir araba, taksi, bir tane daha kırmızı araba çıktı.
Şiddet patlı tane.
Hadi mavi bir araba.
Aa. Ben de heykel olarak çekeceğim.
Evet. Aa, Buğra ve Nida hepsini döktü.
Ben heykel olarak.
Oo, neler çıktı içinden. Bakın biz bütün arabalarımızı döktük. Kutuyu boşalttık. Bakalım kutuda başka araba kalmış mı?
En hızlı giden mi bu araba?
Ona da bakacağım.
Ya o değil, o Porsche.
Bakalım başka bir şey kalmamış. Yok mu anneciğim başka bir şey? Hadi bakalım.
Aa.
Burada da bir kamyonet çıktı. Bunun da kapıları açılıyor.
Wow.
Kasası var. Kırmızı bir araba.
Bu da var.
Wow. Bir çekici çıktı. Bakın hepsini sıralıyoruz arabalarımızı.
Bir de aa. Anne bu çekici değil, meter.
Meter çıkmış. Peki bu ne? Aa bakın.
Ateş arabası. Hayır, füze arabası.
Ateş araba. Ha, füze arabasıymış. Bakın buradan böyle füze atıyor. Bakalım.
Beton kamyonu.
Beton kamyonu. Bakayım beton kamyonuna da. Evet, beton kamyonu.
Uf.
Oo, mavi bir otomobil.
O çok kötü bir araba o.
Çok güzel.
Onun gerçeğini babam sürmüştü ama çok yavaş.
Bakın bir çöp kamyonu var.
Ateş.
Ay evet, Nida da çok güzel. Bu ne? Bu forklift galiba.
Hayır, o bir şeyler taşıyanmış.
Ha tamam. Bakalım başka.
Bu araba hala.
Aa, bu ne peki? Çocuklar ben çok güzel bir araba.
Biçer döver.
Biçer döver bakın.
Biçer döver değil, onun sırları böyle bitiyor.
Evet işte biçer döver bu bakın.
Bak. Benim de vardı ama kırıldı Bak.
Bu da çok güzelmiş. Bakayım. Aa, Nida kırmızı bir araba bulmuş. Bakalım burada da sarı bir arabamız var.
Şimdi papi.
Ay ne kadar çok arabamız.
Şimdi papi.
Şimşek McQueen bulmuş.
Bir metre daha.
Bir metre daha, wow.
Ha.
Bir tane daha Şimşek McQueen bulmuş Nida. Beyaz bir araba. Burada da yeşil bir araba çok güzel.
Oo, kaldırırım onlar.
Bu ne?
Kaldırırım.
Kaldırım mı? Kaldırım taşı mı taşıyor yoksa bu kamyon?
Evet.
Yeşil bir araba daha buldu Nida.
Aa.
Bakayım o neymiş anneciğim?
Hey. Gibi.
Ay çok güzel.
Hey, bu kral arabası.
Kral arabası. Aa, o kral arabasıymış. Ömer Eymen öyle diyor. Burada da bir polis arabamız var. Ay ne kadar çok araba var. İnanamıyorum, bu burası bir araba havuzuna dönüştü.
Bak.
Uçak, Buğra ve Nida arabaların içinde kaldılar. Hepsini hızlı hızlı çevirelim. Bu ne? Bu bir Şimşek McQueen galiba.
Hayır.
Heh, Hot Wheels.
Aa, McQueen, Şimşek.
Onun arabası. Evet bakın bu parkurun arabası o da.
Şimşek.
Bakayım. Evet bu Şimşek McQueen işte. Çok güzelmiş. Bakalım.
Aa, kepçe.
Bu Şimşek McQueen değil galiba, değil mi Ömer Eymen? Ona benziyor.
Şimşek
Şimşek McQueen'miş, tamam.
Aa, bu bir kepçe.
Bakayım kepçeye bir saniye. Ay çok tatlı küçük bir kepçe.
Aa.
Seninkiler ne? Ay Şimşek McQueen'ler. Bakın burada küçük bir, bu ne? Buldozer mi bu?
Hayır, bu güzel değil. Hayır, o bir dövme şeyi.
Ha, o da bir iş makinesi.
Ama kırdım ucunu.
Evet bakın burada bir motosiklet var.
Hayır.
Oo.
Herhalde bu. Herhalde bu şey.
Ay Nida da çok minik bir araba bulmuş, bana gösteriyor.
Deli.
Öyle mi? Çok güzel.
Deli değildi. Delici.
Bakalım başka neler varmış.
Aa.
Bir kamyonet daha, pembe araba.
Aa anne. Bu ikin tekerlerine benziyor.
Bakayım. Evet bu ikin tekerlerine benziyor.
Bir tane daha var.
Çok güzel.
Aa, onun markası Mini Cooper.
Evet. Mini Cooper. Çok güzel. Bakın şöyle de göstereyim. Bir sürü arabalarımız var.
Yok artık. Daha neler.
Yok artık daha nelermiş. O neymiş Buğra'cığım? Ay. Bakalım şöyle başka arabamız kaldı mı size göstereceğimiz.
Aa, burada bir tane.
Çok güzel hepsi. Ha, burada da varmış. Dur Ömer Eymen bize bir tane daha getirdi. Wow, bu araba çok havalıymış.
Hep kango.
Çok güzel. Bu da Şimşek McQueen.
Ablam aldı. Ay başım.
Ablan mı aldı? Ne bu? Hot Wheels. Heh, Hot Wheels'mış. Pardon, ben bazen karıştırıyorum arabaları.
Koltuk.
Hot Wheels. Bu da çok güzel.
Aa, kırık.
Bakın ne kadar çok arabamız var.
Hep kango.
Beton kamyonu anneciğim bu, bak böyle dönüyor buradan böyle betonu karıştırıyor.
Yapayım mı ben? Korkunç Bir şey.
Evet, motosiklet bakalım. Vay, bakın çocuklar, biz bugün size kocaman kutumuzdan çıkan oyuncakları gösterdik. Bir sürü arabalar çıktı.
Ben bunu yaptım.
Bakın ne kadar da çok arabamız var.
Bu kutunun tekerleği de var.
Kutunun tekerleği de varmış. Ömer Eymen öyle söylüyor. Başka arkadaşlarınıza göstermek istediğiniz araba var mı?
Bak. Aa, itfaiye bir tane.
Hı, bir tane de itfaiye varmış.
Bak.
Biz bunu görmemiştik. Bir tane de turuncu araba varmış.
Bak.
Bakın ne kadar çok.
Onun tekerleği dönmüyor. Onun aslında çekicisi de var.
Çekicisi de varmış ama
Ama çekicisini bodruma kaldırdı.
kaldırmışlar bodruma.
Çünkü çekme yerini kırdı.
Bakın burada da bir helikopter var. Bu da asker helikopteri. Bunun da pervaneleri çıkmış. Ama hepsi çok güzelmiş ya. Çok beğendik.
Aa.
Hadi bakalım gelin. Bunları şimdi toplayalım.
Aa, burada da Lamborghini var.
Vay, bakayım Lamborghini'ye.
Bak. Ama tekerleği içine basıyor.
Bunun da tekerleri içine basıyormuş.
Bak.
Bir Lamborghini varmış. Burada siyah bir araba var. Ay ben hangisini göstereceğimi şaşırdım. Bir sürü arabalar var burada. Hepsini çok beğendim ama en çok bu Mercedes'i beğendim. Tekrar gösterelim mi? Bakın kaputu açılıyor. Ömer Eymen açar mısın?
Ama babamla bir Skoda sipariş ettim. Onun üstü bile açılıyor.
Oo, Ömer Eymen babasına Skoda sipariş etmiş.
Bagajı bile, arka kapısı bile.
Bagajı, arka kapıları her yeri açılıyormuş. Bakın Buğra tekrar size Mercedes'ini gösterecek. Her yerini açıyor, kapılarını.
Ama tekeri dönmüyor.
Evet bakın kaputunu her yerini açtı. Çok güzelmiş.
Bir jip var.
Hepsini çok beğendim ben.
Burada da bu var.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Bye.
Bay bay çocuklar. Şimdi oyuncaklarımızı toplayacağız.